Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün reklam izleyerek para kazanacağız. Evet, yanlış duymadınız. Reklam izleyeceğiz ve karşılığında para kazanacağız. Hemen hızlı bir şekilde siteyi tanıtmaya geçeceğim. Ama geçmeden önce arkadaşlar, alt taraftan destek için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar, sitenin linki açıklama kısmında mevcut. Öncelikle açıklama kısmından siteye gitmeniz gerekiyor. Siteye geldiğinizi varsayıyorum ve ondan sonra bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Kaydınızı oluşturduktan sonra da böyle bir ekran geliyor. Burası ana ekranı, sitenin ana ekranı. Kayıt oluşturmakta bu arada hiçbir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Çok kolay bir şekilde kaydınızı oluşturup geleceksiniz. Şimdi kaydınızı oluşturduğunuzu varsayıyorum. Videoyu durdurup hemen işlemleri yapın ve geri gelin. Şimdi kaydımızı oluşturduğumuzu düşünüyorum ve böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şimdi biz burada ne yapacağız? Nasıl kazanacağız? Puan kazanacağız öncelikle arkadaşlar. Kazandığımız puanlarla da TL'ye çevireceğiz. Hesap bakiyemize çevireceğiz ve bu parayı Papara veya banka hesabımıza çekeceğiz. Ve arkadaşlar, bu site çok kazandıran bir site. Bundan da bahsedeyim. Bayağı bir kazancı oluyor bana. Çok kazandıran bir site. O yüzden sizlere tanıtmak istedim, tavsiye etmek istedim. Şimdi ana ekranımızda şöyle sağ tarafta YouTube abone, YouTube abone izlenmeli. Böyle tek tek okumayayım. Bunlar yer alıyor. Puan kazanmanıza sebep oluyor. Puan kazanmanız için ayrılan bölümler böyle. Birçok bölüm var. Buralardan para kazanacağız. Puan kazanacağız öncelikle. Sonra o puanları, şurada puan yazıyor gördüğünüz gibi. Bu puanları TL'ye çevireceğiz ve hesabımıza çekeceğiz. Şimdi nasıl puan kazanacağız diyorsunuzdur. Hemen puan kazanmayı göstereceğim. Burada biz mesela YouTube aboneye girelim. YouTube abone sekmesine tıkladıktan sonra aşağıya doğru indiğimde görüyorsunuz kanal gösteriyor bana. Bu kanalı takip edip, yani abone olduktan sonra bana 49 puan vereceğini söylüyor. Burada görüyorsunuz. Bu kanala abone olduktan sonra bir dahaki kanalı gösteriyor. Ona da abone olduktan sonra bir daha bir daha böyle devam ediyor. Bir sürü kanal gösteriyor. 50-60 adet kanal gösterdiğini söyleyebilirim ortalama olarak. Buradan 49 puandan 50-60 tane hesabı takip ettiğinizde ne kadar puan kazandığınızı kendiniz artık hesaplayabilirsiniz. Ondan sonra YouTube abone var yine aynı şekilde ama bu seferki izlenmeli oluyor. Yani videoyu izliyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Burada da 74 puan veriyor. Daha fazla puan veriyor.
Tabii ki bu da aynı şekilde izledikten sonra bir sonraki video, bir sonraki video diye diye böyle devam ediyor. Hemen altında YouTube abone aynı şekilde izlenme artı beğeni bu sefer. Hem izleyeceksiniz, hem beğeneceksiniz, hem abone olacaksınız. Bunda da 99 puan, yani ortalama 100 puan diyebiliriz buna. 100 puan veriyor. Bu gayet iyi bir puan. YouTube abone izlenmeli olandansa bu beğenmeli olanı yapmanızı tavsiye ederim. Niye? Çünkü videoyu beğenmeniz çok sizi yoracak bir şey değil. Paranızın gideceği bir şey değil. Zamanınızın harcanacağı bir şey değil. Videoyu açtıktan sonra zaten izlenme süresi olarak beklemeniz gerekiyor. Beklediğiniz anda bir saniyenizi almadan videoyu beğeneceksiniz. Alt taraftan bu arada bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Beğeneceksiniz ve size 99 puan verecek. Yani 15-25 puan daha da fazladan verecek. Bu seçenek daha iyi olduğunu düşünüyorum. Video izlenme ve beğeni olanı daha iyi. Burada bir altında YouTube izledikçe kazan var. Bu ise sizin saniye başına yanılmıyorsam izlediğinizde puan veriyor. Pardon, 30 saniyede bir 8 puan veriyormuş. Yani siz video bitene kadar izleyebilirsiniz. Belirli bir süresi yok. Ne kadar izlerseniz o kadar puan kazanıyorsunuz. 30 saniye başına 8 puan veriyor. Bu bölümse böyle. Altında YouTube izlenme var. Bu sadece düz izlenme. Bu da aynı şekilde 49 puan veriyor. Altında 60 saniyelik bir izlenme süresi veriyor bize. Diğerlerinde 30 saniye izliyoruz. Burada 60 saniye izliyoruz ve 30 puan veriyor. 29 puan veriyor. Bu kötü bir şey. Bu iyi değil. Burada 120 saniye olanı var. Bu da 70 saniye. 70 saniye değil. Bu da 49 puan veriyor. Onun altında YouTube Otomatik Surf var. Yani sizi tarayıcınıza atıyor. Yani surf demek gezineceksiniz yani. İnternette gezinmeniz için sizlere puan veriyor ama şu anda sanırsam bizim böyle bir seçeneğimiz yok. O yüzden bunu geçiyorum. Altında YouTube beğeni var. 50 puan veriyor aynı şekilde. Bu da gayet iyi bir puan kazandıran, para kazandıran bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir beğeni atıp 50 puan almak gayet güzel bir miktar. Bir altında YouTube yorum beğenme var. Burada da 49 puan veriyor. Bu da gayet gayet iyi. Oldukça yüksek puanları sahip ve puanları paraya çevirdiğinizde çok yüksek miktarlar kazanacağınızın garantisini veriyorum. Bir altına iniyorum. YouTube beğenmeme var. Dislike atıyorsunuz yani. 24 puan veriyor bunda da. İsterseniz değerlendirirsiniz.
Burada YouTube yorum var. Bir videoya yorum yapıyorsunuz ve 24 puan veriyor. Diğer seçeneklere göre YouTube'a yorum yapmak sizin daha kötü, daha az puan kazanıyorsunuz ve sizin yararınıza değil de zaman kaybına yol açıyor. Yani zararınıza oluyor. Yani bu sağdaki diğer seçenekler bittikten sonra hiçbir şekilde yapacağınız bir görev, bir izleyeceğiniz video olmadığı zaman bunları yapabilirsiniz tabii ki. Boş durmak istemiyorsanız bunları da yapabilirsiniz. Bir altında Instagram takipçi, Instagram beğeni, Twitter takip et, Twitter retweet, beğen gibi gibi bölümler var. Buradan Instagram takipçiye tıklayalım. Burada da bir Instagram sayfasını takip ettiğinizde 49 puan veriyor. Instagram sayfasındaki bir gönderiyi beğendiğinizde 24 puan veriyor. Bunlar da güzel rakamlardır. Takipçi beğeni. Takipçi için fake hesap açıp oradan takip beğeni yapabilirsiniz isterseniz. Kendi hesabınızı başkalarını takip etmek istemiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Burada da yine 24 puan veriyor. Bu ne içindi? Bu Twitter takip etmek için. Twitter'dan takip etmek için 24 puan veriyor. Instagram'da 49 puan veriyordu. Twitter retweet için de kaç puan veriyormuş? 49 puan veriyor. Bu da güzel bir puan. Güzel bir para. Twitter beğeni için de büyük ihtimalle 24 diyecektim. 49 puan veriyormuş. Twitter'da bir gönderiyi, bir tweet'i beğenmeniz karşılığında sizlere 49 puan veriyor. Bunlar hep yüksek puanlar. Diğer puan kazan bölümünden de link kısalt, web site surf, iddia oyunu, sayısal loto, Telegram abone. Bunlara pek ben karışmadım ama diyelim ki siz buradaki bütün hepsini bitirdiniz ve göreviniz izlemeniz kalmadı artık. Bir süreliğine kalmadı. Tabii ki de tekrar tekrar yenilendiği için bunlar. Çünkü sürekli birileri abone yüklüyor. Videolarını izlenmesi için yüklüyorlar bu siteye. O yüzden devamlı işleyen bir site. Çark gibi dönüyor sürekli bu site ama diyelim ki kalmadı ve siz de boş geçirmek istemiyorsanız bu bölümleri yapabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi puanlarının az olduğunu söylediğim seçenekleri de yine aynı şekilde zamanınızın olduğu zaman ve buradaki seçenekleri bitirdiğiniz zaman yapabilirsiniz. Ama öncelikle sizlerin yüksek puanlı olan kısımları yapmanızı öneririm. Yüksek puanlı olan sekmeler daha fazla para kazandırır tabii ki. Şimdi nasıl puan kazanacağımızı gösterdim. Şimdi ise bu puanları nasıl TL'ye çevirebileceğimizi göstereceğim. Puanlarımızı paraya çevireceğiz. Şimdi birazcık aşağı indiğimizde, şu an en üstteyim. Birazcık aşağı indiğimde burada menü kısmı var. Burada para çekme, puanları paraya çevir, dekont yükle, dijital market, bunlar pek önemli değil. Burada bizim önemli olan para çekme ve puanları paraya çevir olacak. Puanlarımızı paraya çevirmek için zaten puanları paraya çevire tıklamamız gerekiyor.
Burada kazandığınız puanı miktarını buraya yazıyorsunuz ve kaydete basıyorsunuz. Ondan sonra burada alacağınız miktar ve aşağıda kaydete tıkladıktan sonra burada sizin işleminiz görünecek ve onaylandıktan sonra zaten burada durumu onaylandı olarak gösterilecektir. Bundan sonra da ne yapacağız? Burada TL'miz görünecek artık. Puanımız görünmeyecek. Puanımız 0 olacak eğer bütün puanımızı harcadıysak. Burada bakiyemiz görünecek artık. Şimdiki aşama ise buradan para çekme bölümünden TL'mizi çekmemiz. Buradan banka hesabına veya Papara hesabına paranızı çekebiliyorsunuz. Diyelim ki banka hesabına çekeceksiniz. Buradan bakiyenizi yazıyorsunuz, ne kadar olduğunu ve sonra buraya isim soyisim ve Papara numaranız varsa Papara'yı çekeceksiniz. Papara, IBAN'a atacaksanız da IBAN'ınızı yazıp buradan talebinizi oluşturabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada ödeme talebiniz burada görünüyor ve durumu görünüyor. Onaylanıp onaylanmadığı görünüyor. Ve bu sitenin en alt çekim limiti 5 TL arkadaşlar. Çok az bir limit. Yani bırakın bir günde yapmayı, bunu yarım saatte bile yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü 5 TL çok düşük bir miktar bu site için. 5 TL yapıp hemen isterseniz paranızı çekebilirsiniz. Güvenilir olup olmadığını test etmek için. Ben zaten buradan paramı kazandım daha önce. Sizlere o yüzden tanıtmak istedim. Bu site gayet güzel, gayet güvenilir, gayet de fazlasıyla güzel para kazandıran bir site. Çok para kazandıran bir site. O yüzden sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada dekont yükle bölümü var aşağı indiğimizde. Dekont yüklemekten paranız yattıktan sonra buradan dekontu yükleyebilirsiniz isterseniz. Sizden başka gelen kişilerin de güven açısından siz de yükleyebilirsiniz buraya. Peki burada şuradaki seçenekler ne diyeceksiniz? Buradaki bölüm ne işe yarıyor diyeceksiniz. Şimdi burada yaptığımız etkinliği gösteriyor. Bugünkü etkinliğimizi gösteriyor. Etkinlik dediği bu arada izlediğimiz videolar, abone olduklarımız falan. Bunlar yani etkinlik. Üyelik türünü ücretsiz olarak zaten gösterir. Günlük etkinlik limiti var. 600 etkinlik yapabiliyoruz bir günde. Seviye atlamak için 1000 etkinliğe ihtiyacımız var. Bu arada bu sitede seviye de var. Seviye atladıkça sizlerin kazandığı puanlar daha da artıyor. Sizlere para veriyor. Nakit para da verebiliyor. Mesela 3. seviyeye ulaştığınızda 5 TL gibi miktarlar veriyor. O yönden çok güzel bir site. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videomuz bu kadardı. Bu tür para kazanma videolarının devamını istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak da bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Yorumlarda video fikirlerini bırakırsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.